Usta, bunlar insan insan değil. Bu hale düşüreceğini öldür. Sen de kurtul, o da kurtulsun. Tabii Allah uzun ömür versin Abdülhey'e de.
Memati, Abdülhey'i öldürmek kolay. Zaten Ebru sıktı kurşunu. Ölse ölürdü. Ama bu hale düşürmek... Bilhassa bu hale düşürüyorlar ki, her gören desin ki bunlar nasıl adamlar? Bunlar ne güçlüler. Bunlarla mücadele etmek mümkün değil.
Açıkçası içimden geçmedi değil usta.
Onlar oyunlarını oynasınlar, numaralarını yapsınlar. Biz daha oyuna girmedik.
Usta, diyelim ki bu Amerikalı'nın yerini öğrendik. Bu sefer bizi kalabalık karşılarlar.
E, kırmızı halı beklemiyorum Memati.
Hı. Usta, Ali Memati'yi kaçıran İsrailliler. Abdülhey ile yengeyi alan Amerikalılar. Nasıl olmuş da bunlar ikisi birden iki koldan saldırıyor?
Eskiden abi kardeş belliydi. Şimdi kim büyük kim küçük kavgasına girdiler.
Hı. Mal davası gibi yani usta.
Aynen öyle Memati. Biri diyor ki tarlayı bölüp yönetelim. Öbürü diyor ki tarlayı sürüp yönetelim. Nasıl olsa burada ırgat çoktur.
E, bunlar ikiye bölünmüşse dünyayı da ikiye bölerler usta.
Bölerler. Her şeyi, herkesi bölerler.
Gladyocuların içinde İsrailli var mı?
Dedim ya, eskiden abi kardeştiler diye. Silahları İsrail veriyordu. Ülke içindeki örgütleri İsrail yetiştiriyordu.
Şimdi?
İskender gibi eski gladyocular İsraillilere kaldı. Yenileri Amerika'nın kucağında. Feller'in.
Örgüt? Peki o kimin kontrolünde?
Örgüt çok uluslu şirket gibi. Herkesin bir hissesi var. En çok hisse kimdeyse yönetim onda.
En çok hisse kimde?
Efendim baba.
Evladım, müsait misin?
Hayırdır baba?
Seninle konuşmam lazım.
Akşam uğrayayım baba.
Dükkandayım evladım. Mümkünse baş başa konuşalım.
Peki baba. Ofisteyim, şimdi çıkıyorum.
Abdül, uyandın mı?
Neredeyim ben?
Merak etme, emin ellerdesin. Yani tek elde. Biliyorsun ben kolumu kaybettim. İskender şerefsizi yüzünden. Allah'ından buldu gerçi. Şimdi eli ayağı tutmuyor. Gerçi ben de intikamımı aldım ondan. Sıktım bir tane ama bir taneyle ölür mü köpek? Ölmedi.
Çıkar bunu.
Ya ben de çok isterim ama maalesef Polat abi en doğrusu bu dedi.
Senin adın ne?
Tanımadın mı beni? Ben senin en yakın silah arkadaşınım. Erhan. Güllü Erhan. Ya sen üzülme. Ben sana bütün unuttuklarını hatırlatırım.
Bu İskender dediğin nerede şimdi?
Bir hastanede. Yakacık'ta bir yerde. Bana da yerini söylemiyorlardı ama öğrendim. Sen tanıyor musun İskender Büyük'ü?
Tanımıyorum.
Aman iyi. Ne tanıyacaksın? Sen Aslan Bey'in adamıydın zaten. Biz seninle bu derin devlet meselelerini uzun uzun konuşurduk. Nerede doğru yaptık, nerede yanlış yaptık, mafyayı nasıl çökerttik? Bunlar hep aramızdaki muhabbetlerdi. Derin devletin içini nasıl temizlemeye karar verdik?
Yalan söyleme.
Nasıl yalan söyleme?
Erhan, ben bunları ne seninle ne kimseyle konuşurum.
Ulan hafızan geliyor mu ne?
Sen hafızamın gittiğine inandın mı?
Ya Abdül bırak bu pis oyunları.
Yok yok, harbi yedin sen.
Eğer de yediysem ne olayım? Yaptınız değil mi abiyle yine bir plan?
Kelepçeyi çıkarmamanı da söyledi değil mi sana?
Söyledi.
Yanında kim vardı?
Memati abi.
Erhan, akıllı ol. Memati de bilmeyecek.
Vallahi ben yemedim. Ama Memati abi yedi numarayı.
<clears throat> Açsana şunu. Bir tuvalete gideyim. Sabahtan beri öldüm. Hadi Erhan'ım, öldüm diyorum.
Hadi çabuk git gel. Bir gören olur.
Kimse görmeyecek. Sen merak etme.
Çok şükür Rabbim. Meğer numaraymış.
Baba bu saatte bile Ebru'yla mı uğraşıyorsun?
Ben sana zamanında Ebru öğreteyim demiştim evladım.
Ee, demek ki istidadım yokmuş.
Mende Mecnun'dan daha füzun aşıklık istidadı var. Aşık-ı sadık menem. Mecnun'un ancak adı var. Nola kan dökmekte mahir olsa çeşmim merdumi, nüfteyi kabildiri gamzen gibi üstadı var. Ebru bebeğini aldırmamış. Sana öfkesinden yalan söylemiş.
Nerede kaldı bu adam?
Ne var Erhan?
Abi Abdülhey kaçtı. Alo. Alo.
Ne demek kaçtı lan?
Abi beni kandırdı kaçtı.
otuz yaşında adamsın Erhan. Nasıl kanıyorsun?
Abi ne bileyim iyileşti zannettim. Öyle bir numara yaptı ki.
Tamam Erhan tamam geliyorum.
Bu öfken nedir? Anlamıyorum ki evladım.
Baba oyun mu oynuyoruz burada?
Evladım, insanların duygularını anlamak mecburiyetindesin. Sen istediğin kadar haklı ol. Kızın kalbine nüfuz etmedikten sonra ne kıymeti var?
Kızın kalbine benden başka her şey girmiş. Kin girmiş, nefret girmiş, intikam girmiş.
Boş bırakmasaydın.
Ya yapma baba Allah aşkına. İşimin gücümün arasında bir de bununla mı uğraşacağım?
Tabii ki uğraşacaksın. Sen evliliği ne zannediyorsun? Ebru'ya diyorsun ama oyun mudur bu? Oynadık bitti. Kızcağızın babası öldü. O ruh halinden çıkamadan babasını öldürenin kim olduğunu öğrendi. Üstüne bir de hamile.
O öyle de ya ben? Ben nasılım? Her gün nelerle uğraşıyorum. Abdülhey'in halini bir görsen baba. Ne oluyor burada?
Ne yapıyorsun evladım?
Çık çık!
Gel! Gel!
Yanıyor! Çocuk yanıyor! Yandı! Allah'ım!
İyi misin?
İyiyim. Yanıyor lan! Yanıyor! Lan Ömer Baba!
Zülfü Yüksel. Emir ve görüşlerinize hazırım komutanım.